Tutarsa söyle.
Aa çok iyi, çok iyi.
<laughs> Headshot mı attım?
Çok iyi amına direkt kafasına yedim ben.
Abi. <laughs>
Cayır cayır aşağıdan dönüyor bu arada ve bu şeyler kepler doğru ha, haberiniz olsun. Direkt fix buraya çıkacak.
Oh shit. Main çıkışını kesecek bir tov kursak. En sağa. Lojistik sıkıntı olur.
Şuralara mı diyorsun?
En, lojistik sıkıntı olur.
Ne diyorsun lan, anlamıyorum dediğin hiçbir şey.
Aynen oraları diyorum.
Helikopterimiz var iki tane.
Yine sıkıntı olur.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Burası uygun gibi. Burayı hiçbir yer görmüyor.
Sen bir tovu atacağımız yere emin ol.
Öyle mi yapalım?
Aynen.
Bekle bir.
Çünkü ufak hatalar yaparsak sıkıntı çekebiliriz biraz.
Bakalım. Hafif sağlı atmak istiyorum ya, biliyor musun?
Lojistik çıkıyor şuran yukarıya var.
Mainlerini, mainlerinden gelen adam bizi görmesin istiyorum.
Mainlerden gelen adam bizi görüyor mu ki? Şu köprüyü görüyoruz. Bence o köprü kritik ya.
Biz orayı görmeyelim abi, ben onu istiyorum.
Tamam, okey. O zaman bayağı şuraya falan atman lazım onu.
Ben burayı sevdim abi.
Tamam. Tamam, buraya radyo marka at. Atacağın yerin tam üstüne radyo marka at.
Şu ağacın altına çökelim.
Sarı radyo marka. Heh, tamam. Arkaya gidelim.
Her gittiğim yeri çok beğeniyorum.
Evet. Ama burayı ben de beğendim. Bura deminkinde yani ikisi de iyi de burası daha mantıklı.
Boşalt abi aracı, bir de arkaya görünmeyecek bir yere çek. Buraya güzel yerleştik ya.
Bir tane ufak e, araç görüyorum. bin beş yüz metrede sıkabilir miyim? Ufak dediğim şey e, bir yer. D M tarzı. Şunun arkasında kalıyor.
Tank çıkmış abi. Şurada tank işaretliyorlar, bir baksana o tarafa doğru.
Ta, o tarafta işte bir tane araç görüyorum şu an. Tüp tri tüpü trip de tipi. B M P ya da şey.
Atış yap abi.
Tankı görmüyorum şu anda. B M şurada da var bir tane. Şunu vuracağım, bu daha yakın. yedi yüz metre sıkıyorum.
Hı hı.
Mühimmat'a gideyim mi yoksa
İmha.
Çok iyisin abi.
mühimmat'a mı gideyim?
B M P miydi o?
Aha.
Bir tane B M P imha beyler.
Bir tane daha B M P görüyorum. bin dört yüz metre kopmuyor değil mi kablo?
Yok, iki binde.
Bir tane daha B M P'ye sıkıyorum.
Şuraya atayım.
yedi bir tane.
Çok iyisin. Bekliyoruz abi ikinci atışını.
Yoldayım. Parlamasından göremiyorum ki nereye gittiğini şeyin. Bir daha sıkıyorum.
Sık abi, sendeyiz.
Bir tane de B M P var orada. Top sıktı. Tovun kablosunu gördüm orada.
Hadi oğlum.
İmha.
Çok iyi. Başka bir B M P daha imha beyler.
Şu an tepesine... Tepesine... O ne lan? Duyuyor musunuz arkada bağıran? Bağırmayın lan. Aa, B M P.
Charlie markı, Charlie markı. Ama mühimmat yok.
Mühimmat yok.
Bir... Abi o B M P kör galiba. Hiçbir şeyin farkında değil ha. O ka- yani beş kişi var, hub var, hiçbirini görmedi.
yedi yüz metre.
yedi bize mühimmat getirebiliyor musun Tova?
Buradan ben latla vurabilir miyim? <laughs> yedi yüz metre.
Vurursun ki.
Tavuğun yeri belli etmiş olmayayım.
O hayattan ne burada Tova oldu.
Bakayım.
yedi bir şey orada.
dört yüze kadar kaldırabiliyorum abi.
Kanka sen elinle ayarlayacaksın onu ya. dört yüzün atıyorum bir buçuk katına getirmen sen şurada adam.
Oğlum görmüyorum ki adamı.
Önemli değil zaten, görmene gerek yok.
Tam dürbün dürbünüm kalmadı lata geçtiğim için.
Dürbünle bak.
Nerede şimdi? Tam şeyinde hareket ediyor mu?
Yok sabit şu an ama tepe arkasında. Mermimiz yok abi. Bir de tepe arkası şu an. Harekete geçti. Çok iyi denemeymiş biliyor musun?
Uf. Ben neyim ya?
Aşırı iyi denemeymiş.
Ben neyim? Tol, tola geçin, tola geçin, tola geçin. Mermi geldi.
Tova koşuyorum. Göremiyorum adam bu arada, işaretlemeniz lazım.
Dur.
Yok ben bir kaybettim B M P.
Ben de kaybettim.
Patlamış olabilir mi?
Çok uzak. Aa, cap burası. Tank.
Şu ne? Yukarıda bir şey var.
Tank çıktı. Dur.
Geçti ama.
Tank geçiyor altımızdan.
Tank altımızda mı?
Paletle. Ee, loji.
Ne bu?
Ana yola çöpe çıkacak. Köprüye çıkacak, hazırlan.
Çıksın abi, önemli.
Şu an geliyor.
Vurmak istemiyorum şu an burada. Main camp'e sayılmaz mı?
Değil. Sayılmaz, sağa gidiyor. Yapıştır ya.
Nereden vurabilirim ki? Bunu vurabileceğim bir açı yok kanka.
Önümüz aşağıda.
Şu şuraya gelince vuracağım.
Tank değil, loji loji.
Tamam.
A aşağı kırdı.
Nereye girdi lan o?
Bak ağacı çarptı.
Aa, çok kötü oldu işte. Ne alaka ya? Ne alaka abi?
yüz kaç? yüz metreden yakın mı? Yakın. Bak. Ben anlayacağım onu ya, sen dert etme. Sıkabiliyorsan sık tabi.
Sen de abi o
<laughs> Kaç yüz metre?
işaretim.
yüz yirmi. iki yüze ayarladım ya mal gibi.
Ah lan.
yüze ayarlasana kardeşim, değil mi?
De bizim yerimiz o kadar belli oldu ki ben ona üzülüyorum şu an.
Kaçtı ya. Sağa döndü.
Görmüyorum. Gördüm.
Markat.
Atış yapmak çok saçma şurada. Baş görüşümden komple çıktı abi. Kuzeye gidiyor adam. Karşın topu yok. Değil mi?
Gaza geldim ben. <laughs> İki şey yaptım yedi yüz metre. <laughs> Ağaca çarptı ya.
At abi at. Atabildiğin kadar.
İlk, ilk uçakta da ağaca çarptı. Tadım kaçtı.
Allah Allah. Yukarı çıktı değil mi o? Bravo'dan.
Niye oraya gidiyor ki? Evet. Öyle bir gariplik var.
Yani sebep. Aa yukarı çıkar lan o.
Arkamıza...
Sen ona baka dur.
Aynen. Kuzeyden arkamıza gidebilir.
Aha gördüm. Kanka yapma bunu ya.
Arkamızda da bize mi geliyor?
Gördüm işaretinde. Loji var.
Hayır, tepeye çıktı, okey. Tamam.
Nerede? Kaybettim bu arada şu an.
Ay, yeni geldim. Yeni geldim.
Oralardaydı en son. Sola doğru gidiyordu.
Gördüm.
Bravo. Hadi oğlum buradan çık.
Nice. Hop. Boom. Bilojim ha.
Tamam.
Palet miydi?
Geçmiş olsun. Paleti.
Bu marka atsın oraya. <laughs> Latla vurmaya çalışacağım.
<laughs> Hadi dene hadi.
<laughs> Kaç yüz?
<laughs> Sıkıntılı insanlarız ya.
yedi yüz. Yarışım yok.
Yanıyor zaten. Piyadesi inmiş.
Reloadlamamışım. <laughs>
<laughs> Atmıyorum ha, bilerek yanıyor ya. Bekliyorum senin atışını.
Siyah smoke çıkan şey değil mi? Şurası.
Evet abi. Tam işaretim patladı.
Patladı.
Ah ulan.
Ne kadar? Çok.
Çok.
yedi yüz değil mi lan? Çok sıktım sefer.
Kanka şurada piyadesi var o. Kesin bize şey yapacak ya.
Tamam, ona ben...
Uğraşacak. Bir bakın ona.
Sende dürbün var mı Nizars?
Ben bakıyorum evet.
Bana piyade Charlie'lesene.
Bir saniye. Ee, en son nereye gitti? Şu, şu mu? Yürüyen bir şey var burada.
Ebenin nikah.
Çok yukarı attım. Çok yukarı attım.
Tamam, direkt beş yüz sıkacağım oraya. Bir daha markla.
Kayanın arkasına geçti. Buranın arkasına geçti. Burada bir yerde. Görsel temas yok. Aa, sola geçmiş. Çok solda. Solda solda açıkta çok iyiydi. Biraz west tarafına bak.
iki bin beş yüz mermi gelince bırakacağım.
Bana bakıyor. Hala nereden olduğunu anlayamadı. Arkaya bakıyor.
Charlie at yine.
Bizimkiler oyunu çok önde tutuyorlar zaten ya.
Bir daha at.
Orada bir yerde.
İki kişi var.
Aşağı indi herhalde. Yo, sola gitmiş.
Solda, solda.
Solda solda solda.
Tutarsa söyle.
Aa, çok iyi çok iyi.
<laughs> Headshot mı attım?
<chuckles> Çok iyi amına direkt kafasına yedim ben.
Abi. <laughs> Kim vurdum acaba?
Adam bir tohum mangası.
Dur. Kimi vurdum acaba? Dur. <laughs> Bir bakacağım.
Donk diye kafaya çarptı.
Chat'e
<chuckles>
Dur. <laughs>
Nasıl ölmüştür ama ya.
Ciciler gelmiş ya, oyun bitti. Tüh. Eğlenirdik abi biz burada da.
Şu araç hafiften çıkıyor işaretleyemedim.
Aynen, ucunu çıkardı kaçtı.
Bitti abi.
Düşmüş durumda. Harika.
Elinize sağlık beyler.
Nice, güzel oyundu ya, eğlendim.
Keyifli.